Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bekir ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar rampaların üstünde araba var. Çakır'la birlikte yarış yapacağız arkadaşlar. Merhaba Çakır, hoş geldin.
Merhaba Bekir, hoş buldum.
Nasılsın Çakır, iyi misin?
İyiyim Bekir, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nasıl buldun arabalarımı Çakır, ne düşünüyorsun? Yine zengin arabalarını ben aldım ama.
Vallahi her zengin şeyleri sen alıyorsun. Ben anlamadım ki. Ben o zaman gelmeyeyim videolara.
Olmaz olur mu? Sensiz olur mu bu videoları ya? Çakır deli misin? En iyisi arkadaşlar biz başlayalım. Hangi arabayı seçiyorsun Çakır?
Ben kırmızıyı seçiyorum Bekir ya.
Bunu mu seçiyorsun? Tamam, ben de o zaman neyi seçeyim? Bence bunu seçeyim ben de. Tamam o zaman ben hadi başlıyorum. üç, iki, bir. Allah, hadi bakalım arkadaşlar. Ne oluyor? Oo, ben uçuyorum. Arkadaşlar uçuyorum ben şu anda. Ee, Çakır nerede? Neyse arkadaşlar, Çakır da gelir herhalde. Ben uçuyorum arkadaşlar. Arabayla uçtum valla. Kazandım mı ben? Büyük ihtimal kazandım. Neyse arkadaşlar bir daha oynayacağım. Başka bir arabayla geleceğim bu sefer. Evet arkadaşlar, şimdi Çakır'ın arabasını test ediyoruz. Şöyle bir girdim. Çakır sen de atlarsın diye düşünüyorum. İnşallah atlarsın. Şöyle bir geldin, tamamdır. Hadi bakalım. Lan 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 lan. Ulan ulan oğlum bu araba ne? Bakayım bir. Rampada gitmiyoruz ki biz, arabalarda uçuyoruz valla. Ama bu da çok yavaşmış ya. Galiba bu kamyon tarzı bir şey anlama, anladığım kadarıyla. Aynen tamam. Allah Allah, dur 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 lan dur lan. Dur lan. İyi tamam. İyi, bu da bu da iyiydi arkadaşlar. Diğer arabalara geçelim. Vallahi güzel arabalar var. Hadi bakalım. Evet Çakır nasıldı? İzledin mi beni? Nasıldım?
Vallahi sen çok iyiydin ya. Keşke ben de binebilsem.
Neyse Çakır, sen yine biniyorsun gibi hissediyorum ben. Hiçbir problem yok. Hangi arabayı alalım? Bu sefer yine zenginler alalım. Bence bu sefer motor aldım ben. Olur mu?
Tabii ki de olur Bekir ya. Seninse yeter.
Tamamdır. Basıyorum o zaman. Oh lan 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 dur dur. Ya bu motor çok kötü ya. Bu da uçuyor ama. Arkadaşlar biraz korkuyorum. Ne oluyor? Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet, evet iyi arkadaşlar ya, motor iyi de. Ben niye böyle duruyorum ki motorda acaba? Neyse önemli değil. İyi arkadaşlar, bu da iyiydi gayet. Diğerlerini de test edelim hemen. Evet Çakır sen söyle, şimdi hangi arabayı seçelim?
Bence şu mavi araba güzel.
Tamam, bu- bundan bahsediyorsun değil mi?
Evet, bundan bahsediyorum.
Tamamdır o zaman. Bindim şöyle. Evet arkadaşlar basıyorum şöyle. Ulan çok kötü ya. Bu arabalar çok kötü ya. Ne güzel zengin arabası varken bunları sürmek biraz insanı düşürüyor ama hiçbir problem yok arkadaşlar. Gene ne olur ne olmaz sürüyoruz yani, olmayanlar da var. Bu arabalar uçuyor ama ya. Vallahi uçan araba yapmışlar. Neyse arkadaşlar bunu pek beğenemedim, yalan olmasın. Diğer arabalara geçelim hemen hızlıca.
Evet Çakır, ben de Porsche aldım. Basıyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel. Ama Çakır da olsa daha güzel olmaz mıydı arkadaşlar? Neyse, bir dahaki videolarda da Çakır da gelir inşallah. Bu Porsche uçuyor arkadaşlar. Baksanıza valla en hızlı giden araba galiba bu. Aynen. İnşallah şu eve çarpmayız diyorum. İnşallah. Lan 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 lan. Tamamdır arkadaşlar. Bu da iyiydi. İstiyorsanız diğer fakir arabasına geçelim. Bu zengin de biraz bayağı güzeldi. Evet Çakır, hangisini alayım sence?
Bence bisiklet al.
Hmm, bisiklet. Evet evet, çok güzel olur. Basıyorum o zaman ben Çakır ya. Seni burada böyle görmek de biraz kötü ama.
Sıkıntı yok dostum, sen sür.
Tamamdır. Hadi bakalım, gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle <laughs> bisiklet bile uçuyor arkadaşlar. Ben pedalı çevirmiyorum ama kendi kendine çeviriyor. Galiba havadan dolayı olabilir yani. Bu arada bu da güzelmiş arkadaşlar. Yani güzel, eğlenceli bu da. Ama böyle rampalarda pek de güzel olmuyor ya bence. Neyse arkadaşlar, diğer şeylere de gidelim. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, ben hangisini alsam, şunu alacağım arkadaşlar. Ben şunu sevmedim ya. Bunu aslında atalım ya. Heh. Aynen. Git sen şöyle, attım sana. Bu daha güzel arkadaşlar. Şuna bir bakın ya. Allah Allah, dur, dur, dur. Çok hızlı arkadaşlar. Bayağı hızlı, bir dakika. Arkadaşlar bence bu en sonuna kadar gider. Hadi bakalım. Porsche geçer, hadi bakalım. Hızlıca şöyle gidelim. Eve çarpar mıyız ki? Oradaki ev biraz tam ortamızda da. Neyse. Geçti mi arkadaşlar bu arada, ben fark edemedim ama galiba geçemedi. Siz yazarsınız gene bana. Evet, bu da böyle bir şeydi arkadaşlar. En merak ettiğim şey buydu. Bu en güzeliydi arkadaşlar. İstiyorsanız diğer arabalara da geçelim. Evet Çakır, hangisini alalım sence? Tofaş'ı mı alalım yoksa bu güzel Toyota arabayı mı alalım? Hangisini sence?
Bence Tofaş alalım.
Tamam, Tofaş alalım o zaman. Hemen şöyle bindim Tofaş'a. Gidiyorum ben. Allah, bu Tofaş da çok iyi arkadaşlar. Baksanıza ya. Tam driftçi arabası yani, şöyle drift de atarım ben. Havada drift atıyoruz arkadaşlar. Allah, ne oluyor? Güzel araba ama arkadaşlar, çok hoşuma gitti. Şöyle hızlıca gidiyorum arkadaşlar. Bu arada Çakır da gelse daha iyi olmaz mıydı ya? Neyse. Şöyle bir yan atabiliyor muyuz arkadaşlar? Yan atmayı deneyeceğim. Şöyle. Yok, atılmıyor galiba ya. Veya ben yapamadım. Neyse arkadaşlar. Ay, ne oluyor? Tamam, o zaman yeni arabalara geçelim arkadaşlar. Evet Çakır, son arabamız bu Toyota araba. Bu çok güzel arabaya benziyor. Fakir yerindeki en zengin, en güzel araba bu bence. Ne diyorsun, bunu alalım mı veya başkasına mı verelim?
Bence de bu, bunu sür yani Bekir, yani alalım deme bence. Sen sürüyorsun çünkü.
Tamam, o zaman ben bunu aldım. Şöyle gidelim de nasıl gideceğiz? Allah lan lan. Heh, iyi. Tamamdır, basıyorum arkadaşlar. Bence bu Lambo'yu bile geçer. Şöyle hızlıca bastım. Lan bizim Lambo da o yolun ortasında duruyor. Neyse. Şöyle hızlıca gidiyorum. Acaba nereye kadar gider? Aa, bu çok kötü ya. Neyse. Arkadaşlar o zaman arabalarımız bitti. Biz de videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. En sevdiğiniz araba ne bu arada? Yazarsanız çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.